Marul kaldı marul.
Tamam, onu ince doğru Emrah kaldır onu.
Elini keser. Kesmeden dikkat et. Tamam. Çocuklarımız burada bizim hem sosyalleşiyor, hem kendilerini geliştiriyorlar, hem bedenlerini geliştiriyorlar. Arkadaşlarıyla çok iyi bir iletişime geçiyorlar. İletişim halinde işte biri patates soyarken biri soğanı soyuyor. Biri ocağı yakıp soğanını kavuruyor. Bir şekilde bir şeyleri beraber paylaşıyorlar.
Hamur uyuyoruz, çiğ köfte yapıyoruz, eğleniyoruz. Yani burada anneden babadan önce ailemizden en çok bunlar bizden ilgileniyorlar.
Elini keser. Kesmeden dikkat et. Tamam.
Ben.
Çocuklarımız burada bizim hem sosyalleşiyor, hem kendilerini geliştiriyorlar, hem bedenlerini geliştiriyorlar. Arkadaşlarıyla çok iyi bir iletişime geçiyorlar. İletişim halinde işte biri patates soyarken biri soğanı soyuyor. Biri ocağı yakıp soğanını kavuruyor. Bir şekilde bir şeyleri beraber paylaşıyorlar.
Hamur uyuyoruz, çiğ köfte yapıyoruz, eğleniyoruz. Yani burada anneden babadan önce ailemizden en çok bunlar bizden ilgileniyorlar.
Şu anda mesela.